Almanya'da Neckar Nehri'nin kıyısındayız. Ee, burası nehrin bir küçük kolu, dere akıyor buradan Neckar'a. Ee, ördekler, yaban ördeği bunlar. Özgür bir şekilde e, burada yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi hiç kimse karışmıyor. Hayvanlar çok mutlular. Gördüğünüz gibi. Burada sadece ördekler değil, kuğular da var. Evet. Kuğu yanaşıyor. Karşısı Neckar. Burası Neckar'a akan bir dere. Küçük bir dere. Şehrin içinden geliyor. Çok ihtişamlı hayvan ya. Kuğular. Evet, ikinci kuğuyu da görüyoruz. <laughs> Yavrular da geldi. Kuğuların yavruları arkada. Bunlar da çok güzel. Tatlı hayvanlar. Evet. Suyun içinde güzel balıklar da var. Tabii ben görüyorum ama ekranda yansımayabilir. Ördek yavrularını görelim şurada. Doğa korunuyor. Kimse bu hayvanlara zarar vermiyor. Bazen ekmek, simit getirenler var. Hayvanları besliyorlar.
Çocuklarını getiriyor insanlar. Burada çocukları, hayvanları seviyor, izliyor. Neckar'ın her tarafında böyle e, doğal yaşam korunmuş. Ördekler, kuğular görebilirsiniz. Bunlar normal burada. Ormanda ceylanlar geziyor. Bazen gruplar halinde oluyor. yüz iki yüz tane ceylanı bir arada görebilirsiniz. Ee, ya da küçük gruplar halinde beş on tane e, küçük klanlar halinde ceylanlara rastlayabiliyorsunuz. Evet. Süddeutschland'dayız. Güney Almanya'da. E, burası tabii Alplere yakın olduğu için Alplerin bir kısmı burada. E, orman varlığı da korunmuş burada. Ve e, ceylanlar, diğer hayvanlar buralarda yaşıyorlar. Tilki, tavşan varlığı var. Evet. Tabii bu hayvanlar başka ülkelerde olsa bu kadar rahat olur mu bilmiyorum. Burada nereden baksanız yüzden fazla hayvan var. Ya ördek var. Kuğuların sayısı tabii ki çok fazla değil. Kuğuların e, yuvasını da e, suyun karşı tarafında olduğu için e, çekmem için o tarafa geçmem lazım. Görüyorsunuz kuğular besleniyor burada. Yavrular çok tatlı. Yani bir kuğu yavrusu e, ördeğin iki katından daha fazla hacme sahip. Büyük, ağırlığı büyük, hacmi büyük. Ördekler kuğu yavrularının yanında yavru kalıyor. Yetişkin ördekler. Ya dinlendirici bir ortam burası. Ruhik bir ortam. Evet.
Bazen kuğularla ördekler arasında yemek kavgası olabiliyor burada. Ben buraya sürekli geldiğim için görebiliyorum. Ee, bayat ekmek falan varsa evde getiriyorum. Burada onları besliyoruz. Bugün bir şey getirmedim. Dibime kadar geldiler. Tabi bazen kendisini bilmeyenler burada içtikleri şişeleri, kutuları atabiliyorlar. Maalesef çevreye önem vermeyen insanlar her tarafta olabiliyor. Fakat genel itibariyle Almanya'da doğa e, çok ciddi öneme sahip, korunuyor. Her şehre ait bir orman var. Her şehre ait. İstisnasız yani. Kuğular tabi yavrularını koruma içgüdüsüyle geliyorlar. Bir tehlike olmadığını anlayınca uzaklaşıyor.
Tabii Almanya'da balık avlamak için e, belge gerekiyor. Avcılar Kulübü nasıl e, varsa başka ülkelerde, burada da bu çeşit derneklere üye olup eğitimden geçmeniz gerekiyor. E, aldığınız belgeyle kurallara uyarak avcılık yapabiliyorsunuz. Ama belgesiz bir şekilde balık avlarsanız ya da başka bir hayvanı avlarsanız büyük cezaları var.